bin dokuz yüz altmış beşten beri herhangi bir sonuç için değil, en iyi sonuç için Fenbilimleri. Kızılay Nazmi Arıkan Fen Bilimleri Anadolu Lisesi'nde sınava hazırlık tesadüflere bırakılmaz. on ikinci sınıf öğrencilerimiz sabah dokuzdan akşam on sekize kadar yoğun bir çalışma programına tabi olurlar. Bu aşamada öğrencilerimiz özel dersler, bireysel etütler ve deneme analizlerine göre çalışmalarını tamamlarlar. Her denemeden sonra yapay zeka destekli sıfır hata sistemi devreye girer. Öğrencinin boş bıraktığı veya yanlış yaptığı her konu mutlaka analiz edilir. on beş gün sonra bu soruların hepsi tekrar sepetiyle öğrencilerimizin karşısına çıkar, çözülmeden sepetten çıkmaz. Baykuş programımızla birlikte saat dokuzdan yirmi ikiye kadar oluşan bir süreçte tüm konularımız tekrar edilir. Her hafta ödevlerimiz yalnızca öğrenciye değil, aynı zamanda velilerimize de iletilir. Nazmi Arıkan Fen Bilimlerinde sınav hazırlık süreci sistemli, güçlü ve kişisel bir şekilde ilerler. bin dokuz yüz altmış beşten beri herhangi bir sonuç için değil, en iyi sonuç için Fenbilimleri.